Hadi şu İtalyan lezzetin tadına bakalım. Hmm.
Eren, mutfağa ne yaptın?
Ciao amici! <laughs> Bu tarifle İtalya'ya ışınlanıyoruz. Bugün fettuccine alfredo yapacağız. Mantarımız var, fettuccine makarnalarımız var, tavuğumuz var, kremamız var, pesto sos ve parmesan peynirimiz var. Mantarları doğramakla başlayalım. Tavuğumuzu kuşbaşı şeklinde keseceğiz. Fettuccinelerimizi kaynar suya atalım. yedi ila sekiz dakika arasında şöyle gönderiyorum. Mantarlarımızı veriyoruz. Kremaya giriyoruz. Tam şu anda pestomuzu koyabiliriz. Makarnamızı atıyoruz baba. İşte bu. Sunuma geçebiliriz. Afiyet olsun.